için seviyorum.
Söylemeyeceğim.
Niye? Çünkü samimi biçimde söylüyor. Ne güzel. Çok güzel.
Söylesin tabii canım ya, o noktada bir beis yok yani. Ben ama diyorum ki
Ben Gökdemir'e bağlıyım kardeşim. Ben anlamam.
ben yine diyorum ki orada aman her şey defterde yazmaz bence de. Her şey defterde yazmaz. Ve Allah'ın bir başka muradı vardır. Sonra herkesin elinde defteri kaldığında kala kalabiliriz diyorum.
Şimdi
Ev ödevleri.
eminim öyle söylemiyor ama modernlik form olarak tartışılmasın diyorum ben de. Katılıyorum sana. Bir tarihi geleneği var, bir kopuş noktası var. O kopuş noktasına İsmail Gezgin şimdi Dalyan'da, Çeşme'de İnşallah uyumamıştır.
Ev ödevleri diyorum. Ev ödevleri. Dalyan'da Çeşme'de olup da
Bu kitabı başıma dert etti. <laughs> Bugünden beri boğuşuyorum.
Ben de masallarla ilgili kitabını almıştım onun.
İsmail Gezgin'in.
Evet evet. Yine sel basmıştı. Neydi?
Evet, selle çalışıyorlar onlar daha ziyade.
Masal. Evet. Evet.
Aslında bir yayın evine bağlanmak da. <laughs> Şimdi <laughs> sanatın mitolojisi İsmail Gezgin'in sayıları kaç tane bilmiyorum ama kitaplarından bir tanesi. Son çıkan kitabı. Biz özellikle bekliyorduk İsmail Gezgin'i tanıyanlar, bilenler. Sanatın Mitolojisi kitabında da aslında biraz önce konuştuğumuz meseleleri uzaktan gönderme yapan metinler var. Özellikle arkeoloji, inanç meselesi, dinlerin ortaya çıkışı ama arkeoloji biliminin konvansiyonel argümanlarıyla anlatıyor diyelim. O yüzden çok fazla yani İsmail Gezgin'in kendi soyutlamalarını, fikrini, düşüncesini içine koymadığı ama önemli ve büyük bir çabayla hani bu alanda, arkeoloji alanında neler olmuş, ben şahsen onları öğrendim. Giriş kısmını epeyce bir okudum. Dünyada nasıl algılanıyor? Özellikle işte bu bilimin ortaya çıkışı ne zamana denk geliyor bilmiyorum ama modern bir zaman olsa gerek. Arkeoloji ortaya çıktıktan sonra insana ve hayata dair tasavvurları bir tertip, bir form içine alıyor tabii ki yani. Her konu hakkında bir tasavvurun olduğunu düşünerek konuşuyor arkeoloji. O konuşmaları değerlendiriyor İsmail Gezgin. Oldukça kafa açıcı ama zorlayıcı, yani itiraf etmem gerekirse zorlayıcı, insanı böyle derin derin düşünmeye iten şeyler. Özellikle bazı dini sembollerin tarih içinde nasıl ortaya çıktığını anlatıyor. Tavsiye ederim, düşünmek, tartışmak için tavsiye ederim gerçekten de. Ayrıca İsmail abi benim arkadaşım, dostum. Hakikaten de uzun uzun Özellikle bu kitabı konuşmak istediğim birisi. Sel Yayınlarından çıkmış.
Bir de ikinci baskısı olmuş kitabın, o da iyi, hoş yani.
Kadar. Hemen ikinci baskısı olmasında hiç şaşırtıcı bir şey yok. Çünkü İsmail Gezgin bu işi etraflıca düşünen, taşınan hem bilim adamlarından birisi hem de kafası açık sanat tarihine, inanç tarihine eğilen, düşünen, taşınan insanlardan birisi.
İyi, gayet iyi yani. Eyvallah.
Çok değil, birkaç senedir tanıyorum ben İsmail Gezgin'i. O yüzden ben de hararetle tavsiye ediyorum bu kitabı.
Eyvallah.
Ben bugün ilginç bir kitap getirdim. Aslında bir edebi eser mi? Bir bölümü edebi bir eser ya da bir yönüyle edebi bir eser bu. Çünkü bu arkadaşlar, bu kitabın üç yazarı da edebiyatçı. Burada tabii benim yakın olduğum, yakından tanıdığım Georges Perec. Bildiğimiz gibi Fransa'daki bu Oulipo akımının en önemli temsilcilerinden, bizde de daha çok tanınan, bilhassa bu Kayboluş romanıyla tanınan temsilcilerinden biri. Bu üç arkadaşın, üç kafadarın çok eğlenceli, işi sıklıkla makaraya sardıkları bir metinle karşı karşıyayız. Bir bölümü gerçekten de kapağında vaat ettiği şeyi yapmaya çalışıyor. Go oyununu kurallarıyla anlatmaya çalışıyor. Ondan sonra da onun üzerinde makara yapıyorlar. Bu kurallar ve oyun üzerinden makara yapıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki niye Go öğrenelim? Go çok eski bir oyun. Satrançla mukayese edilir. Genelde Go taraftarları şey der, satranç tacirlerin oyunudur. Oysa Go bilgelerin oyunudur der. Gerçekten kuralları çok basit ama öğrenmesi ömür boyu sürebilecek ya da öğrenmek değil, kurallar çünkü çok basit, ustalaşması ömür boyu sürebilecek bir oyunla karşı karşıyayız. Bu da işte o doğunun o kadim bilgeliğinin de bir şeyi, çok basit bir şeydir. Ne üflemek de belki basittir o sesi çıkarmak ama ömür boyu sürer orada tekamül etmek. Bu da öyle bir oyun. Satrancı hemen herkes bilir. Okullarda satranç dersleri, kursları, kulüpleri açılıyor ama Go'ya ilgi göstermiyoruz. Bu ufkumuzu açacaktır. Ben tavsiye ederim. Hem edebi yönüyle bu kitabı, bu edebiyatçılar nasıl anlatıyorlar bize Go oyununu, onu görmek için, hem de gerçekten şu basit oyunu öğrenmek, şu dünyaya bir intibak edebilmek için faydalı bir şeydir. Ben de bu kitaplardan sonra, Go'yu öğrendikten sonra kurmaca alıştırmalarında bir öykümü Go tahtası üzerinden, oradaki hamleler üzerinden anlatmıştım. Mesela böyle bir hikayeyi anlamak için, ki ne gereği var belki de zorluyoruz, Go bilmek faydalı olabilirdi. O yüzden bu kitabı tavsiye ediyorum. İncelikli Go sanatını öğretmek için küçük bir kitap. İmge Kitabevi basmış. Tavsiye ederim bunu.
Keşke Shibumi olsaydı şimdi burada, onu da söyleseydik. Çünkü gerçekten Go'yu sevecekse insanlar Shibumi romanını okusalar herhalde hemen severlerdi, hemen ilgi
Ama bir öğrensinler sonra okurlar.
Öğrenip ondan sonra Shibumi'ye
çekerler.
Tabii.
geçsinler ya.
Ya bir dünya açabilir Go oyunu onlara.
Önce keşfi kadim, ondan sonra da Shibumi.
Evet.
Benim de ya hiç böyle şiir gösterelim diye getirdim. Ya bir şiir kitabı ev ödevi ne olsun diye sorunca bu olsun dedim ben de. Son zamanlarda sürekli yanımda gezdiriyorum ve açıp açıp böyle hani Büyük Saat, Turgut Uyar'ın bütün şiirlerinin toplandığı
Biz de daha ne olsun diyoruz.
Büyük sanat oldu ama ismi KJ'de.
kitap. Büyük Sanat diye yazmışsınız arkadaşlar.
Evet, büyük sanat ama
Onu Büyük Sanat doğrudur ama yine de <laughs> Büyük Saat diye düzeltirsek iyi olur.
O da doğru da.
Turgut Uyar eğer bir intisap, hadi ben de bazı şeyleri açık edelim.
Turgutisiniz yani. Siz de Turgutisiniz.
<laughs> Bizde de bir intisap vardır. Hiç şiir yazmadığım için bu intisap hani sahih bir intisap sayılmaz.
Potansiyel olarak kaldı.
Sahih bir intisap sayılmaz ama benim şiir dendiğinde aklıma Turgut Uyar, Turgut Uyar dendiğinde aklıma şiir gelir deyip yani çok bir şey de söylemeyelim üzerine, çok bir şey söylemeyeyim üzerine. Turgut Uyar'ı son zamanlarda biraz böyle fazlaca Turgut Uyar söylenmeye falan başladı gibi geliyor bana. Yani sosyal medyada falan alıntılar bilmem neler falan ama aslına bakarsanız Turgut Uyar'ı da çok tanımıyoruz yani. Yani Turgut Uyar'ın kurduğu dili çok tanımıyoruz. Turgut Uyar'ın evrenini çok tanımıyoruz aslına bakarsan. Yani bütün şiirlerini yan yana koyup böyle bir uzun soluklu okuma yapmaya başladığımızda aslında Turgut Uyar'ın çok ilginç, enteresan, geniş bir yelpazede şiir söylediğini, güçlü politik bir şiir söylediğini, bunu da zaman zaman söylüyoruz burada, fark ediyoruz. Ve Turgut Uyar'ın politik olanın aslında en temel kavramlarıyla yüzleştiğini, orada kavga ettiğini, yaşadığı coğrafyanın en doğusundan en batısına kadar dert edindiğini görebiliyoruz. Evet mutsuz bir adamdır, evet yalnız, evet umutsuz bir adamdır ama adamdır yani ve bütün bunun üzerine çıkabilecek merhem de yine bence Turgut Uyar'ın şiirinde bulunabilir diye düşünüyorum. Fazla da uzatmadan öyle söyleyeyim.
Şairlerin poz verirken, fotoğraf verirken çekene, yani bizim yüzümüze bakmama geleneği belki de bu fotoğraftır. Bilemiyorum. Ama Tarık, bir koyar mısın o fotoğrafı?
Fotoğrafı kimin çektiğini bil.
Bu fotoğraf gerçekten sadece, muhtemelen sadece burada sahihtir bu poz.
Ha, Şahin Kaygun fotoğrafı çekmiş.
Yani Turgut Uyar'ın gözleri gerçekten bir yere takılmıştır ve bize bakacak durumu yoktur. Biz de bunu neredeyse sadece Turgut Uyar'a bağışlamalıyız demek istiyorum. Daha sonra açarız. Yani bu poz çok tekrarlandı çünkü sonra. Bu sahih budur yani gerçeği budur.
Şimdi bulutlara bakıyoruz edebiyatçılar uçaklardan değil mi?
Şimdi bir şarkı çalacak kadar vaktimiz var mı arkadaşlar?
Yukarı.
Öyle vedalaşacak kadar. Kaç dakikamız var? Bizim Balake Sissoko'yu kim seçti? Sen mi seçtin?
Ya Mükerrem Kemertaş.
<laughs> İyi o zaman Mükerrem Kemer. Sen böyle 10 defa arka arkaya bir şeyler göndermişsin ama yok o değil bu olsun, bu değil o olsun, o değil bu olsun
Evet, evet, evet. Yok iki kere, iki kere. Bir başka parçaydı. Ha yok iki kere
Ben,
filan.
gönderdim, evet bu.
o benim.
O sen miydin ha?
O benim.
Ha, ben karıştım o zaman. O zaman Mükerrem Kemertaş'ı mı?
O daha varmış aslında.
Ha, 12 dakikamız varmış o zaman.
12 dakika. Benim parça 6 dakika 33 saniye de o yüzden yetişmez mi dedim.
Ha, vaktimiz varmış o zaman. O zaman son söylemek istediklerimizi söyleyip bu mesele bir kere burada kapanmayacağı anlaşıldı yani. Bütün bu tartıştığımız meseleler.
Çıkışta bekliyorum.
<laughs>
Çıkışta bekliyorum Selahattin.
Çıkışta birbirimizi bekleyelim.
Yalnız usta ben size bir şey söyleyeyim. Şu meseleyi de bir şekilde hal yoluna koysak. Yani arkadaşlara söylüyoruz, tweet atıyorlar, mail atıyorlar filan. Sonra biz bu işin içerisine girince dönüp bakamıyoruz filan. Yani gerekir mi?
Ya.
Zorunda mıyım? Değil ama ya da ama bir şey söyleyelim.
Yok sitem etmişler evet.
Yani bu gerçekten utanıyoruz bir süre sonra.
Evet.
Böyle kendimize geldiğimizde utanıyoruz yani.
Doğru. Doğru, onların sordukları sorulara bakmak lazım, doğru gerçekten.
Onu söylemiş olalım yani. Bunu böyle şimdi hani <laughs> yasak savmak kabilinden de yapmayalım bence.
İstersen birkaç tanesini söyle şimdi. O zaman saklayalım, önümüzdeki programda söyleyelim.
Sosyal medyada bir şey saklanmaz Selahattin yani. Gerçek bir düzlem değil aslına bakarsan ama yani buna en azından usul olarak dikkat edelim diye söylüyorum yani.
Evet, doğru. Doğru.
O yüzden de kusura bakmayın arkadaşlar. Gerçekten hassasiyet gösterip cevap veren, önem veren, karşılık veren arkadaşlara her birine çok teşekkür ederiz.
Ya onu biraz da
Bazen konunun, özür dilerim, kendisi böyle bir akıyor, ondan sonra geri dönüp bakmaya fırsat olmuyor ama bunu da bir art niyet gibi görmeyin, hüsnü zan edin.
yok biraz da şöyle bakmak lazım. Yani biz bu soruyu evet şu cevaplar gelsin de bir listeleyelim o cevapları diye sormaktan ziyade ya şu meseleye bir düşünelim. Hani bakalım beraberce.
Aslına bakarsan muradımız o.
Tabii bu yani sizin düşünmeniz ve bir tepki vermeniz.
Ama yine de bunu açacak şeyleri söylemekte de fayda var yani.
Tabii o da güzel ama elden geldiğince, yoksa asıl amaç bakalım kim ne diyecek onları da burada okuyalım tek tekten ziyade. Ya şu soruyu bir soralım. Bu gece kendimize şu soruyu soralım da.
Vaka bu gecenin benim için şöyle bir önemi var ayrıca. Yani bu bütün bu konuştuklarımızın. Şunda zaten herkes hemfikir. Ya bir şeyleri konuştuğumuzda, bir şeyleri mesele edindiğinde bu memlekette, yani tartışma meclislerinde aslında tartışılan şeyin, tartışılan şeylerin Olaylar, gündelik olaylar, aktüel olaylar vesaire aslında meselenin özüne dair olmadığını hepimiz artık biliyoruz yani.
Tabii.
Bunu söyleyelim en azından. İzleyici için de bu bir buradan hareketle bir yeni düşünme vesilesi olsun. Yani ya arkadaşlar şu an gecenin saat 2'sinde bu programda konuşan, dinleyen, karşılıklı böyle bir anı paylaşan insan olarak şunu fark edelim. Ya şu zokayı yutmayalım. Memlekette gerçekten konuşulması, meselenin özüne taluk eden şeyler sürekli gördüklerimiz, karşılaştıklarımız şeyler değil. Televizyonlarda, gazetelerde bas bas bağırılan şeyler değil. Burada bir farkındalık, burada bir ayırt edicilik, burada bir kafa karışıklığı ve burada bir eleştirel düşünme biçimine ihtiyacımız var. Yoksa bu meseleler bizi boğar.
Evet.
Bunun parçalarından biri, bu dişlilerden biri haline dönüştürür. Bu tehlikenin altını bir kez daha
Çizelim.
çizelim.
Yalçın Çetinkaya beni bağışlasın. CD'ler elimize ulaşmadı. Zeytinburnu Belediyesi Itri gecesi yapmış.
Oo.
Itri ile ilgili bir albüm çalışması olmuş. Sazendeler ve hanendeler alanında en iyi sanatçılarmış. Bunu Yalçın Çetinkaya ile bugün görüştüm.
Benim defterde var bu isim mesela.
Bana söyledi. Evet, Yalçın Çetinkaya da genel sanat yönetmeni bu işin. Fakat Yalçın abi, CD'ler kesinlikle elimize ulaşmadı. Birer tane talep ettim ben Itri söz konusu olunca. Ne kadar güzel. Yani biz 5 senedir falan söylüyoruz.
Evet.
Yalçın abi belki 30 senedir anlatıyor bunları.
Evet.
Bir belediye çıkıyor, kardeşim ben Itri ile ilgili bir proje yapacağım diyor.
Yalçın Hoca ile karşılaştık.
Olağanüstü.
Fatih Sultan Mehmet Üniversitesi'nde de ders veriyor aynı zamanda.
Evet, Yalçın Çetinkaya bütün üniversitelerde ders vermeli.
Orada karşılaştık. Sohbet edebildik ayaküstü. Evet. Evet, yazdıklarına da bilhassa dikkat kesilmeliyiz.
Dikkat kesilmeliyiz. Ben elimden geldiğince burada zaten söz konusu ediyoruz. Yeni Şafak'ta bazen pazarları yazıyor.
Itri'nin ismi de bizim defterde var. Hadi isim geçiyorsa
Itri'nin ismi benim defterde de var, ortak
Yavaş yavaş
defteri açalım.
isimmiş.
Evet.
herkesin bir defteri vardı. Ortak isimleri işaret.
Dur içerisinde ya.
Peki Itri de ortak isim defterdekilerden.
Vallahi biz öyle şahsi defter tutmuyoruz.
Ben Gökdemir'in
Var bir ara.
Bizimki defteri uşak diyorlar.
ben çaktırmadan Gökdemir'in defterinden kopya çekiyorum Tarık, merak etme.
Bizimkine defteri uşak diyorlar.
Mükerrem Kemertaş Huma Kuşu'nu söyleyecek.
Eyvallah.
Herkese iyi geceler. Teşekkür ederiz.
İyi geceler dileriz.
Sabrınız için, kafa dengine katkılarınız için. Önümüzdeki hafta inşallah biz yine böyle vesilelerle konuşmaya devam ederiz.
Allah ömür verirse inşallah.
Hayırlı.